Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'in, Ethereum'un ve altcoin'lerin güncel teknik durumunu değerlendireceğiz. Aynı zamanda bugün çok fazla sayıda sorulduğundan dolayı NEO için de bir teknik duruma bakacağız. Daha sonrasında dolar endeksi grafiğiyle temel gelişmelerle teknik analizimizi harmanladıktan sonra videoyu bitireceğiz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Dün gece bir canlı yayın yaptık. Acil bir canlı yayın yaptık. Orada da altcoin'ler için çok çok önemli olan birkaç teknik detayı sizinle paylaştım. O yayını izlemediyseniz tekrarını da kanalda bulabilirsiniz. Diyerek hemen konuya geçiyorum. Şu an Bitcoin 4 saatlik zaman diliminde hala bir üçgen formasyonunun içerisinde, yani şu son 4 saat içerisinde Bitcoin'in aslında 37.400 dolara yaptığı hareket benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Burada Bitcoin aşağıya doğru kırdığı zaman hacimsizlikten mütevellit bu kırılımın gerçekleşmeyeceğini nasıl söylediysem şu anda da hacimsiz bir yükseliş yaşadığımızı söyleyebilirim. Bitcoin için trend gerçekten tekrar yukarıya döndü ve hareketi devam ettiriyor diyebilmemiz için bu üçgenin üzerine hacimli bir şekilde kırıp önceki higher low'umuzun üzerine atmamız gerekli. Buradaki higher low'umuz da yaklaşık olarak işte 40.000 dolar civarına denk geliyor. Yani Bitcoin'in ilk etapta 38.300, 38.400 üzerine hacimli bir şekilde atıp 40.000 doları kırması gerekiyor ki biz Bitcoin'de tekrar yükselişe geçtik diyebilelim. Şu an konsolidasyon alanındayız. Yatay hareket alanındayız. Aslında altcoin'lerin hareketlenmelerinin bazılarının hatta %100'e varan geri dönüşler sağlamalarının nedeni de şu an Bitcoin'in yatay hareket etmesidir diyerek hemen bir Bitcoin dominans grafiğine geçiyorum. Çünkü çoğu insanın Bitcoin'den daha çok altcoin'lerle ilgilendiğini biliyorum. Şu an için Bitcoin dominans grafiğinde çok önemli bir destek bölgesinin üzerindeyiz. Artık haftalardır bunu konuşuyoruz. Hala altına doğru kıramadı Bitcoin dominansı şu desteğin. Şu destek de dediğim işte 67 civarına denk geliyor. Eğer Bitcoin kırılımı gerçekten sert bir şekilde olursa zaten biz şu dominansın aşağıya doğru kırmayacağını biliyoruz. Ki Bitcoin'de de o kırılımın gerçekten sert olacağını düşünüyorum ben. Şu an dominans grafiğine baktığımız zaman Bitcoin kırılımının da yakın olduğunu varsaydığımız için aslında dominansın büyük ihtimalle biraz daha yukarıya gidip buralarda biraz belki seyredip belki biraz daha yukarıları deneyip ondan sonra desteği tekrar deneyeceğini düşünüyorum. Altına doğru kırarsak eğer altcoin'ler için inanılmaz fırsatlar yakalayacağımızı zaten söyledik. O yüzden altcoin pozisyonlarımızda Bitcoin kırılımını biraz beklemekte, tabii ki kısa vadeli pozisyonlardan bahsediyorum, fayda var. Uzun vadeli açtığınız pozisyonlarda herhangi bir sıkıntı olmadığını da tekrar dile getirmek isterim.
Bitcoin grafiğine dönersek aslında şu konsolidasyon alanında olmamızdan dolayı hacimin de inanılmaz bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Teknik analiz şöyle der. Eğer gerçekten bir yatay hareket varsa ve sıkışmış bir formasyon varsa, hacim de düşüyorsa sert bir kırılım gelecektir. Bunu da şu an burada sıkışan bir formasyon zaten var. Üçgen bir formasyonu var. Hacim düşüyor. Bu yüzden Bitcoin'de sert bir hareket yakındır diyoruz. Eğer bu hareket hangi yöne gerçekleşirse nasıl bir hedefe doğru gideriz diye sorarsanız da işte bu üçgenin zaten wedge dediğimiz kısmın üçgenin wedge dediğimiz kısmını alıyoruz. Ve burada yukarıya doğru kırılım noktasından yukarıya doğru bırakıyoruz. 50.000 dolar, 51.000 dolar yukarı kırılımda, hacimli kırılımda hedef olarak gözüküyor. Eğer Bitcoin aşağıya doğru kırarsa da aslında aynı hedefi biraz daha aşağıya çekiyoruz ve Bitcoin için hedefin yaklaşık olarak 23.000 dolar olabileceğini görüyoruz. Böyle bir şey gerçekleşirse eğer altcoin'lerde çok sert kanamalar olur. Bu yüzden Bitcoin hareketini kesinlikle dikkatli bir şekilde izleyin derim. Bunu diyerek Bitcoin hareketinin aslında temel olarak bağlı olduğu DXY grafiğine geçiyorum. Dün canlı yayında da bunu konuştuk. DXY grafiği herhangi bir yatırımcıyı çok çok yakından ilgilendiren bir grafiktir. Çünkü DXY grafiği aslında dünyadaki temel gelişmeleri bize sergileyen teknik bir grafiktir. Ve şu anda şurada çizmiş olduğum düşen üçgen yapısının üzerine kırmış bulunmakta. Buradaki direnç alanı yaklaşık olarak 91.2, 91.3 civarına denk geliyor. DXY oralara kadar yükselebilir. Yükselirse zaten Bitcoin'de de biraz daha geri çekilme görürüz fiyat anlamında. Eğer DXY bunun üzerine atarsa o zaman işte Bitcoin'de gerçekten sert düşüşler görebiliriz. Sadece Bitcoin'de değil, borsalarda da böyle bir durumda geri çekilmeler yaşanacak. Orta vade içinse ben düşüncemi zaten hep söylüyorum. Tekrar bir üzerinden geçeyim hatta. Ben dolar endeksi grafiğinin yukarıya gelse bile buralarda biraz konsolide edip tekrar aşağıya doğru geleceğini düşünüyorum. Çünkü Biden'ın gelmesiyle birlikte teşvik paketleri açıklanacak. Aynı zamanda dolar basılacak durmadan, yine trilyonlarca dolar basılacak. Böyle bir durumda doların dolarla değerlenen varlıklar karşısında değer kazanması çok mantıklı durmuyor. Siz de takdir edersiniz ki. Şimdi bir demirbaş altcoin'imiz olan altcoin'lerin aslında hareketini önceden belirleyecek olan Ethereum'a bakalım.
Aslında Bitcoin'e benzer yapının Ethereum'da da oluştuğunu görüyoruz. Ethereum'da da bir üçgen formasyonu mevcut. Hatta Ethereum şu an formasyonun tam neredeyse bittiği yerde. Ethereum için şu tarz formasyonları çok izlememek aslında bence daha iyi. Çünkü bu formasyonların hangi tarafa kırılacağını Bitcoin belirler. Ama yine de teknik olarak göstermem gerekirse Ethereum'da da düşen bir hacim mevcut. O yüzden Bitcoin'in kırılımıyla beraber Ethereum'un kırılımı da çok sert olacaktır diyorum. Herhangi biri size kahinlik yaparsa, buradan dönüyoruz, oraya gidiyoruz, tekrar geri geleceğiz derse arkadaşlar kesinlikle inanmamanızı öneririm. Zaten ben dahil kimsenin söylemiyle yatırım yapmayın. Teknik analiz şartlarla oluşur. Bitcoin grafiğine tekrar döndüğümüz zaman bunu çok net görüyoruz. Bitcoin yukarıya kırarsa pozisyon açarım veya aşağıya inerse şu üçgenden pozisyon açarım. Şu an Bitcoin yatay bir dönemde. Çok az kaldı bu arada kırılıma ve böyle bir durumda ben kesinlikle Bitcoin'de şu an için pozisyon açma taraftarı değilim. Ethereum'un Bitcoin paritesine baktığımız zaman bu aslında benim dün canlı yayında çizmiş olduğum direnç alanı. Ethereum'un bu dirençten yukarıya kıramadığını gördük. Ben dün açtığımda yayını Ethereum buralardaydı. Üzerine atarsa yukarıya doğru sert gider dedim. Ama aşağıya gelirse de biraz daha konsolide olacaktır diye fikrimi beyan etmiştim. Şu an yine Ethereum artık 1, 2, 3, şurada da bir 3 kere denedi. Belki 6. 7. kez aynı yerden dönüyor, aynı yerden red yiyor. O yüzden Ethereum Bitcoin grafiğinde de bunu izlemenizi öneririm. Bitirmeden önce bir de Neo'nun durumuna bakalım. Neo benim uzun vadede, orta ve uzun vadede portföyümde bulundurduğum bir ürün. O yüzden ben yatırım yapan arkadaşlara da söylüyorum. Kısa vadede tabii ki alsat yapıyorsanız eğer kar alıp çıkabilirsiniz. Hatta kar cebe yakışır direkt. O yüzden bazı yerlerde kar almayı bilin diyorum. Ama Ethereum önümüzdeki mainnet gelişmelerinden 3.0'dan bahsediyorum mütevellit. Orta vadede çok iyi değerleneceğini düşünüyorum. Çünkü diğer altcoin'lerden hareket olarak da geri kaldı. Ama teknik olarak tabii ki bir de grafiğe bakarsak hedef belirleme adına. Burada bir haftalık grafiğe bakmakta fayda var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir boğa bayrağı gibi bir formasyon mevcut. Flama da diyebiliriz buna. Şu bayrağın üst kısmı yaklaşık olarak 38 dolar civarına denk geliyor. Yani 37-38 dolar aslında Neo için kısa orta vadede hedef olarak gözüküyor. Tabii ki ben orta ve uzun vadeli portföyümde tuttuğum için Ethereum'dan çok daha iyi performans bekliyorum. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz gelişmeleri ve canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda Binance borsası için %10 komisyon indirimli linki de videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.